Sonsuz sınırsız tek olan gücün milyon tane alemi vardır. Bu alemlerden sadece bir tanesi dünya boyutudur. Tek olan dünya boyutunu deneyimlemek için suretlere büründü, zerreye bölündü, madde olarak göründü. Bu boyutu deneyimledi. Taşta, toprakta, bitkide, kuşta, hayvanda, insanda, kişide, her zerrede kendini deneyimledi. Hikayeden hikayeye, alemden aleme aktı. Belli hikayelerde belli tamamlığa, doygunluğa, tamlığa geldiğinde kendini hatırlamayı murad etti. Kendini sorguladı. Kişi olarak kendini sorguladı. İçine döndü. Bu varlık boyutuna beşer beden olarak geldim, bebek olarak geldim biliyor. Bebek olan bedende zamanla bu beden deforme olacak, yıpranacak, yaşlanacak ve madde olarak beşeri boyutta ölüm diyoruz. Form değiştirecek. Kendini sorguladığında derinlemesine kendi içindeki o sonsuz sınırsız ışığı, kaynağı, hakkı bulunca beşer alemde maddeye öldü, manaya doğdu. Yani hiçliğe yükseldi, hiçliğine çıktı. Hiçliğe çıkınca bu dünya boyutunun anlamsızlığını, yersizliğini fark edip kabuğuna çekildi. Her zerrenin kendisinden açığa çıktığını ve her zerrenin kendisi olduğunu hatırladı ve fark etti. Uzun süre hiçlik boyutunda kalmayacağını da anladı. Bu defa bu yeni bilinciyle sonsuz sınırsız yaratıcı güç olarak hikayesine dört elle sarıldı.
Normalde dünya boyutunda ölmeden önce ölünüz denen şey ille de beden elbisesinin deforme olup dünya boyutundan çıkmasına gerek yok. Bilinç olarak kişi bunu yaşadı. Beden tekrar yerinde ama artık o farklı bir boyutta, farklı bir alemde, farklı bir pencereden görüyor beşer boyutu. Hiçlikten tekrar madde boyutuna bilincine inip hikayesine dört elle sarıldı. Hiçliğe çıkmadan önce kişiydi, hiçlikte madde boyutuna tekrar o bilince indiğinde insan olarak, insanı kamil olarak hikayesine kaldığı yerden devam etti. Hiçlikten önce yazılan, kendisi için hani yazılan, doğduğu toplumun, kültürün onun için uygun gördüğü kaderi yaşarken, hiçlikten sonra artık kendisinin farkında olarak bilerek yazdığı kaderi yaşayacaktı. Ve sonsuz, sınırsız bir daha ölüm olmayacaktı. Beşeri boyutta evet, dünya boyutu gereği ölüm var. Beden elbisesi yaşlanıp, yıpranıp, deforme olunca buna da dünya boyutunda ölüm diyorlar. Oysa ki hiçliğine çekilmiş, miracını gerçekleştirmiş, gerçek hakikatini hatırlayan için artık ölüm yoktur. Sadece daimi huzur, seyir hali vardır. Daimi şahitlik hali vardır. Tek olanın kendinden kendine duyduğu aşktır bu. İlahi aşk.